Sevgili dostlarım, merhaba canlarım, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Abi çok güzel bir sohbet hazırladım. Dinleyenlerin elhamdülillah iyi ki bu bilgilere sahip oldum diyeceği bir dersi sizlerle paylaşacağım. Hazırsanız hemen sözü uzatmadan mevzuya girmek istiyorum inşallah. Kardeşler, değerli dostlar, kalbim daralıyor, içim sıkılıyor. Ruhi bunalımlar, manevi sıkıntılar yaşıyorum. Çeşit çeşit şekiller görüyorum. İçimde bir korku var. Kapı kapı gezdim, doktor doktor gezdim, hacılara hocalara gittim, bir çare bulamadım diyen kardeşler. Kapı kapı gezdikten sonra aslında en başta gidecektim bu kapıya da sen sona bırakmışsın, tevbe edersin. En güzel kapıya gitmeni tavsiye ediyorum. Allah'ın kapısını çalıp, yani nasıl çalacaksın? Allah'ın kapısı böyle çalınmaz. Güzel dualar okuyup Ya Rabbi kapına geldim, huzuruna geldim deyip boyun bükmekle çalınır. Güzel bir dua öğreteyim, onunla çalın Allah Teala'nın kapısını, olur mu? Gelin kapıların en güzelini inşallah çalalım güzel dualarla. Ruhi bunalımlardan, sıkıntılardan kurtulmak isteyenler, içim daralıyor diye, her an kötü bir şey olacak gibi falan hissediyorum diyenler. Bak, eşinin veya evladının itaatsizliğinden şikayetçi olanlar. Aa, abi oku var ya, adam kuzu gibi olur. Veya hanım. Adam diyor ki hocam hanıma söz geçiremiyorum ya. Yani kalbini kırmak istemiyorum. Şiddet zaten kötü bir şeyse Allah muhafaza. Kalbini kırmak, kötü bir söz söylemek istemiyorum. Ama yok yani. Hiç, hiçbir dediğimi dinlemiyor falan. Veya hanımefendiler diyorsun ya bana, Hüseyin hocam kocam hiç beni dinlemiyor. Yani hiç sözümüzü kulak asmıyor. Veya çocuk. Ana babayı hiç affedersin iplemiyor çocuk ya. Hiç. Takmıyor kafaya şey. Kale almıyor yani. Takmıyor onu. Oğlum gel gelmez. Git gitmez. Yap yapmaz. Ver vermez. Et etmez. Cık. Olmaz. Peki ne yapacak? İşte güzel dualar. Güzel dua. İtaatli, itaatkar olması için mesela güzel dualar. Anladın mı? Ne okuyalım? Allah Teala'nın esmalarından bir dua öğrenelim bugün. Güzel bir terkip inşallah öğretelim size. Bu dualarla meşgul olun da inşallah güzelce istifade edersiniz ya. Kardeşlerim, sohbete başlamadan önce sizlerden ricam videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ya Veliyyu ya Allah esmasını okuyacağız. Ya Veliyyu ya Allah esmasının fazilet ve güzelliklerini öğreneceğiz, anladın mı? Bütün mahlukatına dost olan demek ya Veliyyu. Veli dost. E, Veliyullah diyoruz ya, Evliyaullah. Oradan geliyor. Evliya Allah dostu demek. Evliyaullah.
Ee, bütün mahlukatına dost olan, son derece şefkatli, iyilik eden, müminlerin yar ve yardımcısı olan anlamına gelir. El-Veli esmasının ebced değeri de azdır. kırk altıdır ebced değeri. Değerli kardeşler, faydası çok. Bu ismin tertibini yerine getiren, yani her gün kırk altı tane Ya Veliyyu ya Allah, Ya Veliyyu ya Allah diye okuyan kırk altı tane çok güzel rüyalar görür. Çok müjdeli rüyalar görür. Evet. Allah ihsan eder ona. Kalp daralması, sıkıntı çeken kardeşler her gün kırk altı tane, çok değil. Ya Veliyyu ya Allah, ya Veliyyu ya Allah. Şu zikre devam etse var ya, o, o kabz hali, o sıkıntı hali e, genişler. Kalbi genişler, rahatlar adam. Oh, nefes aldığımı hissediyorum demişti birisi. Hüseyin hocam, yaşadığımı fark ettim dedi ya. Allah Allah. Huzur geldi dedi. Gönlüm huzur doldu. Arkadaşlar cuma günü bin tane ya veliyyu ya Allah, ya veliyyu ya Allah şeklinde bir insan zikretse ne istiyorsa Allah yerine getirir. Bir. İkincisi, eşi, evladı falan böyle itaat etmiyorsa eğer, itaatsizlik yapıyorsa, onu seni üzüyorsa, kalbini kırıyorsa onların niyetini abi cuma günü bin tane, bin tane Ya veliyyu ya Allah, ya veliyyu ya Allah, ya veliyyu ya Allah. Güzel güzel böyle okuyun inşallah. Ama tabii rakamı tutturacağım diye pıs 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 yapmayın. Yavaş yavaş. Bismillah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. Ya veliyyu esmasını çok okuyanların kıyamet günü hesabı çok kolay görülür diyor. Anladın mı? Bu esmaya sık sık okumaya, bunu her gün devam edenler Allah'ın yardımıyla velayet mertebesine ulaşır. Allah'ın sevdiği bir kul olur yani. Anladın mı? Mesela bir insan diyor hanımı kötü huyluysa veya kocası kötü huyluysa, dinle bak şimdi. Çok güzel bir taktik vereceğim şimdi. <laughs> Hazır mısın? Bunu yapın. Bana da dua edin ama bak size güzel dualar, güzel şeyler öğretiyorum. Hanımınla mesela diyelim anlaşamıyorsun veya kocanla anlaşamıyorsun. Onunla konuşurken, hanımınla sohbet ederken e, bu esmayı bir oku, e, o kadar güzel, o kadar güzel e, aklında tut yani. Hanımın kötü huyluysa, hanımınla sohbet ederken bu el-veliyyu esmasını aklında tut. Aa, çok güzel.
İstifade edersin. Aklından el veliyyu ya Allah. Ya veliyyu ya Allah. Ya veliyyu ya Allah. Ya veliyyu ya Allah. Bu zikri hatırında tutsa ve zikretse hanımı iyi huylu olur diyor. Gördün mü? Mesela bir isteğin var, bir talebin var Allahu Teala'dan Celle Celaluhu Celle Şanuhu. Perşembe akşamları yani cuma geceleri bin defa Ya Veliyyu Ya Allah ismini zikretse, bak perşembe akşamı yani cuma gecesi bin tane Ya Veliyyu Ya Allah Ya Veliyyu Ya Allah zikrini okumaya devam etse, bak bu mübarek isim evliyanın zikridir ha. Matlubuna yani talep ettiği haceti, duası, dileği, niyeti neyse ona kavuşur. Anladın mı? Cuma gecelerini, zaten cuma gecesi diyor yapılan dualar Peygamberimizin hadisi şerifi var, reddolunmaz diyor. Bu Ya Veli esmasını okumaya devam eden herkes tarafından sevilir. Etrafınızdaki insanların sevdiği, hürmet ettiği, muhabbet beslediği bir insan olur. Kalp daralmasına, sıkıntılara falan çok iyi gelir Allah'ın izniyle. Allah Teala Celle Celaluhu Celle Şanu bu güzel duaların, isimlerin, tesbihlerin nurundan, feyzinden en güzel şekilde istifade etmeyi bizlere, sizlere, hepinize, hepimize nasip eylesin inşallah. Allah Teala'nın mübarek yardımını eğer celbetmek istiyorsanız bu esmayı okumaya devam edin hocam. Ya Veliyyu ya Allah. Sohbetimizi faydalı bulduysanız videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.